Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün sizlere et yemeklerinin yanında ikram edebileceğiniz lezzetli bir garnitür olan muhammara tarifi vereceğim. Ayrıca kahvaltıda da ev yapımı kızarmış ekmek ile tadına doyum olmaz. Çay saatlerinde de kızarmış ekmek üzerine sürerek misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Gevrek ve cipslerin yanında da dip sos olarak tercih edebileceğiniz muhammara nasıl hazırlanır? Muhammara yapımında ben bayatlayan ekmek ile hazırladığım ev yapımı galeta unu kullandım. Ev yapımı galeta unu yapımına açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim muhammara tarifine. Muhammara için malzemeler: bir su bardağı ev yapımı galeta unu, yarım su bardağından biraz fazla ılık su, bir tutam maydanoz, dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı kıyılmış ceviz, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı toz şeker, bir silme çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı limon suyu, bir tatlı kaşığı biber salçası, iki diş rendelenmiş sarımsak veya bir çay kaşığı sarımsak tozu, iki tatlı kaşığı pul biber ve bir çay bardağı su. Bu suyu pul biberi ıslatmak için kullanacağım. Muhammara yapımına ilk önce pul biberi ıslatarak başlayacağım. iki tatlı kaşığı pul biberi bir tasa alıyorum ve üzerine bir çay bardağı su ilave ediyorum. Karıştırıp beş dakika bekliyorum. Mutfak robotu veya rondonun içine bir su bardağı galeta ununu alıyorum. Yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı toz şeker, bir silme çay kaşığı tuz, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı limon suyu ve dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Ardından ıslatıp beş dakika beklettiğim pul biberi tekrar karıştırıp döküyorum. Bir tutam maydanozu ve yarım su bardağından biraz fazla olan ılık suyun birazını döküyorum ve rondoda karıştırıyorum.
Ilık suyu yavaş yavaş dökerek kıvama gelmesini sağlıyorum. Ben suyun hepsini kullandım. Benim kullandığım galeta unu ev yapımı ekmekten olduğu için suyun hepsi tam denk geldi. Siz de evde ekmek yapmak isterseniz evde ekmek yapımını sol üst köşedeki videomdan izleyebilirsiniz. Eğer hazır galeta kullanırsanız suyun hepsi fazla gelebilir. Evet arkadaşlar, muhammara bu şekilde katı bir kıvamda olmalı. Arkadaşlar, eğer varsa bir tatlı kaşığı da nar ekşisi ekleyin. Daha lezzetli oluyor. Nar ekşisini ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Evet, muhammaranın cevizini eklemeye geldi sıra. iki yemek kaşığı ceviz ilave edip kaşık ile karıştırıyorum. Muhammara bu kıvamda olmalı. Evet arkadaşlar, lezzeti şahane muhammara hazır. Servis tabağına alıp üzerine sızma zeytinyağı gezdiriyorum. Ve ceviz ile süsleyip servis ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.